Tatilimizden geldik. Sınıfımızı çok güzel yapmışlar. Emeği geçenlere teşekkür ederiz.
Bir iyilik harekatı başlatıldı, on bir kırsal mahalle okulu yenilendi. Erzurum'da yaşayan avukat Sevil İlhan öncülüğündeki iyilik harekatı dört yüz kırsal mahalledeki okulu yenilemeyi hedefliyor. Erzurum Ticaret Borsası'nın genel sekreter yardımcısı olarak görev yapan avukat Sevil İlhan, eşinin de destekleriyle İyilik Harekatı projesi başlattı.
Bir e, sorunu belirleyelim dedik arkadaşlarımızla. O sorun üzerinde e, herkes elinden geleni yapsın e, ve o sorunu e, ortadan kaldırmaya çalışalım. Bu zaman zaman bir kişinin icra borcu oldu, zaman zaman kira borcu oldu ya da işte e, yiyecek yiyecek yardımları oldu.
Yardımsever kadın daha sonra arkadaşlarıyla yeni bir karar aldı. Bu kez köy öğrencilerini baz aldılar. Kırsal mahallelerin okullarını yenilemek için kolları sıvadılar.
Arkadaşlarımızla bir karar aldık. Dedik ki bundan sonra her ay bir e, köy okulumuzu onaralım. Onlara yeni bir vizyon kazandıralım, eşyalarını yenileyelim, masa sıralarını yenileyelim, perdelerini götürelim diye bir karar aldık. Ve iki yıldır da bu proje üzerinde çalışıyoruz.
Bu zamana kadar on bir köy okulunu onaran İlhan ve arkadaşlarının hedefi kentte bulunan dört yüz kırsal okula ulaşmak. Çalışmalarını il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleriyle iletişim halinde sürdüren İlhan, diğer S T K'lardan da destek bekliyor.
Uğurlu etsin inşallah.